Merhaba ve HowToReset Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Redmi Note dokuz Pro'da otomatik parlaklıkla ilgili herhangi bir sorunu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Ve belki de önce otomatik parlaklığımızın etkin olup olmadığını kontrol ederek başlayalım. Bunu kolayca kontrol merkezimizi genişleterek yapabiliriz. En altta güzel bir parlaklık çubuğu ve yanında küçük bir A harfi görmeliyiz. A harfi tabii ki otomatik anlamına geliyor ve bunu etkinleştirdiğimde otomatik olduğu için parlaklığın kendiliğinden arttığını fark edeceksiniz. Şimdi eğer çeşitli nedenlerle bunu kontrol merkezi üzerinden yapamıyorsanız her zaman ayarlara girip biraz aşağı kaydırarak, ekran bölümüne gidip tekrar aşağı kaydırarak da yapabilirsiniz. Ah pardon, parlaklık seviyeleri ismini unuttum. Yani ekrana ardından parlaklık seviyelerine gitmek istiyoruz ve burada da otomatik parlaklığı etkinleştirebilirsiniz. Ancak bu özellikle ilgili hala bir sorun yaşarsanız size cihazınızı yeniden başlatmanızı tavsiye ederim. Bunu güç düğmesine ve ses açma düğmesine aynı anda basarak yapabilirsiniz. Ah, boş verin aslında. Üzgünüm. Sadece güç düğmesiymiş. Redmi dokuzun aslında bir A I asistanı olmadığını unuttum. Çünkü günümüzde çoğu telefonda varsayılan olarak A I asistanı bulunuyor. Bu yüzden kusura bakmayın. Sadece güç düğmesine basılı tutmak ve ardından yeniden başlata iki kez dokunmak istiyorsunuz. Bunun biraz saçma görünebileceğini biliyorum ama bana güvenin, gerçekten işe yarıyor. Çünkü cihazınızı yeniden başlattığınızda sadece yazılımı değil, aynı zamanda donanımı da yeniden başlatmış oluyorsunuz. Buna etrafınızdaki parlaklık seviyelerini algılamaktan doğrudan sorumlu olan sensörler de dahil ve bu sayede parlaklığınız buna göre ayarlanıyor. Evet, bu video için söyleyeceklerim faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı, her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler.